Özellikle pandemi döneminde alınması gereken belgeler noktasında olsun. Toplu alımlarla işte Karadeniz Turistik İşletmeciler Derneği
Son 5 yılda Ordu ölçeğinde, Ünye ölçeğinde ciddi anlamda turizm destinasyonları sayısı artırılmış durumda. Ve bunun da ilimizi ziyarete gelenlerin sayısına baktığımızda etkisini ciddi anlamda hissetmeye başladık. Diyeceksiniz ki siz bu sayıları nereden? Şehri ziyaret edenlerin aynı zamanda kirletme oranı da o ölçüde artmakta. Biz de o tonaj miktarına baktığımızda ortalama bir orantıyla şehrin yoğunluğunu tespit edebiliyoruz. Ve gezerken de karşılaştıklarımızla da beraber şehrimize gelen insanların sayısını arttığını son dönemde hissediyoruz. Bu da iyi bir şey. Ünye'nin benden önceki dönemde hakikaten çok güzel bir reklam filmi yapılmıştı. Müziğiyle, görseliyle harikaydı. Ama burada değerli arkadaşlar, sizler de bizler de çok iyi biliyoruz ki o görselde olan, o tanıtımda olanların hiçbirisi ne turizm amaçlı misafirlerimize ne de hemşehrilerimize hizmet edecek durumda değildi. Şimdi reklamı yapabilirsiniz. Tanıtmak için çokça da süsleyerek abartılı bir şekilde güzel bir önden sunum yapabilirsiniz. Ama yapılan önden sunumun arka tarafında, arka platformunda karşılığı yoksa sizin yaptığınız reklamın hiçbir anlamı olmaz. Sadece saman alevi gibi olur. Önce şehrin turizm için hazırlanması lazım. O reklamda aslında bahsedilen Asarkaya vardı reklamda ama reklamın ötesinde insanların gidip vakit geçirilebileceği bir durumda değildi. Allah'a şükürler olsun. Ünye ölçeğinde, Ordu ölçeğinde demiyorum, Karadeniz ölçeğinde çok özel bir destinasyon olarak Ünye'ye biz bu süreçte hep birlikte böyle bir alanı, böyle bir mekanı hem turizme hizmet edecek hem de hemşehrilerimize hizmet edecek şekilde kazandırdık. Binicilik tesisleri sadece biliyorsunuz at yarışlarından yarışlara kullanılan bir alandı. Öyle insanlarımızın, kadınlarımızın, çocuklarımızın gidip vakit geçirdiği bir mekan değildi. Ama bugün Allah'a şükürler olsun sadece kendi hemşehrilerimizin değil, çevre il ve ilçelerden de gelerek orada vakit geçiren insanlara çokça şahit olduğumuzu da özellikle belirtmek istiyorum. Şehrin sahilindeki belediyeye ait tesislerin şehrin beklentilerine uygun bir şekilde hazırlanmasıyla alakalı da ciddi çalışmalar yaparak şehrimizin gelen insanlar tarafından kabul göreceği bir şekle dönüştürülmesi için süreçte ciddi anlamda katkı sağladık. O reklam filminde bir de bizim denizimiz var, sahilimiz var. Oradaki o denizin, sahilin denize girebilirliğin de reklamı vardı.
Belli birkaç noktanın haricinde böyle bir imkan sahil şeridimiz olmasına rağmen maalesef pek ortaya çıkarılmamıştı. Özellikle Batı Park projesiyle birlikte o bölge komşu ilimizin batısı gibi oluşmaya başladı. Yani neredeyse komşu ilimizin batısında ne buluyorsanız Ünye'nin batısındaki gelişen ve en yoğun bir şekilde nüfusun da hızlı bir şekilde arttığı o bölgede o gelişmeleri ve aynı zamanda akabinde de vatandaşlarımızın ve misafirlerimizin turizm amaçlı gelen insanlarımızın orada istifade edebilecekleri restoran, kafe, plaj vesaire gibi destinasyonlarıyla birlikte çok güzel bir mekan olarak çok yakın zamanda hayata geçecek şekilde hızlı bir şekilde çalışmakta. Güzel bir reklam filmi vardı. O reklam filminde sadece ismi olanları bu son süreçte Ünye'mize hep birlikte kazandırdık ve bunun da turizme yansımasını bu yıldan itibaren ki başladı diyorum, görüyorum. Ciddi anlamda onun şehrimize etkisini ve aynı zamanda ziyaret edenlerin de şehrimizle ilgili kanaatlerini methedişlerinden ve memnuniyetlerinden ve bilakis tekrar gelecek yılda komşularıyla, arkadaşlarıyla birlikte de tatili bu bölgeye hedeflediklerini dinlediklerimizde demek ki hedefe doğru ilerlemişiz diye düşünüyorum. Ben Ege'yi, Akdeniz'i de şöyle geçen yıl itibariyle bir ziyaret etme fırsatı buldum. Tabi ziyaret ederken Ekim ayıydı. Ekim ayında şöyle bir gözlemledim nedir diye. Çok büyük oteller, yani en az 10 tane sahası olan, 5 tane sahası olan otellerin bu takımların antrenmanlarını yapmaları için oralarda konakladığına şahit oldum. Ama bunun haricindekilerde turizmin başlangıç ve bitiş tarihinin okulların tatil oluşuyla okulların açıldığı sürecin arasına sığdığını gördüm. Turizm noktasında bizden çok ileride olan ki yoğun bir nüfus anlamında, turizm anlamında oralarda insan misafir eden bu şehirler bile halen 12 aya turizmi yayabilmiş değiller arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun, bulunduğumuz otel çok güzel hizmet vermekte. Ben misafirimi gönderdiğimde temizliğinden, disiplininden bahsetmiştir ve memnuniyetini ifade etmiştir. İşletme müdürümüze de ayrıca teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aynı şekilde Ramada Otel 5 yıldız olarak Ünye'nin bir değeri arkadaşlar. Kişinin olabilir. Benim onun ne kazandığından ziyade Ünye'ye ne kazandırdığı önemli. Eğer o otel orada yoksa benim ne haldeki esnafım sebzesinden, meyvesinden ekstradan bir satış yapabilir, ne de şehir merkezinde çalışan kardeşlerimden orada iş bulabilir. Demek ki eğer turizmde Biz gelen misafirlerimizi burada konaklatamazsak o zaman çokça istifade edemeyiz. Ben özellikle yatırımcı arkadaşlarımıza, bazı burada çok güzel yerde lokasyonda arsası olan arkadaşlarıma diyorum ki, arkadaşlar gelin bir 5 yıldız otel daha kazandıralım Ünye'ye. Ben yerel yönetim olarak üzerime ne düşüyorsa sizlerin önünü açmak, işini kolaylamak üzere yanınızdayım diye ifade ediyorum. Ünye Öğretmen Evi kiradaydı, küçük bir lokasyondaydı ve bu işte sürdürülebilir değildi. Hani bugünkü konumuz sürdürülebilir turizm diyoruz ya. Öğretmen evinin işi de kiralık işlerle sürdürülebilir bir yerde değildi. Lokasyon olarak da ben önemsediğim bir yerde, tam limanın karşısında, yani çevre yolu üzerinde olması münasebetiyle önemsediğimi belirtmek istiyorum. 155 yataklı öğretmen evi Ünye'ye kazandırılsın. Aynı zamanda da dış cephe görseli de şehre yakışır vaziyette olsun diye Ünye Belediyesi olarak orada da onlara destek verdik. Neden? Orası da hayata geçsin. Oraya gelen giden öğretmenlerimiz ya da yakınları gelip misafir olduklarında hemen yöresel ürünler üretim merkezimiz yan tarafında. Gene hemen sırtına döndüğünde Asarkaya Kent Ormanımız orada. Gene oraya 3 kilometre mesafede binicilik tesislerimiz var. Şimdi kamulaştırmasını tamamladığımız röle ve mekanik ve elektrik projelerinin sürdüğü Üç Taş Değirmenimiz var. Aloğlu Değirmeni. Onu biliyorsunuz kamulaştırdık. Kamulaştırmakla beraber inşallah süreç bittiğinde o üç taş değirmeninde hem tarihe ışık tutması hem turizme fayda sağlaması, aynı zamanda yöresel lezzetlerin de tadılabildiği bir mekana dönüşmesi için hazırlıklarımız var ve çalışmalarımızı da bu istikamet üzere yürütüyoruz. Yerel yönetim olarak arkadaşlar biz bu alanları hazırlamakla mükellefiz. Sizin yaptığınız her çalışmada sizlerin yanında olmak zorundayız, olmak durumundayız demiyorum. Şehrimizi düşünüyorsak, şehrimizin geleceğini düşünüyorsak ben kendimi olmak zorunda olduğumuzu hissediyorum.
Projemiz İçişleri Bakanlığı PRODES Proje Destekleme Programı tarafından desteklenmiştir. 6 aylık bir projedir. Projede en önemli gördüğümüz başlıkları size burada sundum. Bunlardan en kıymet verdiğimiz iki ana noktaya değineceğim. Birincisi turizm zirvesi, İkincisi de mobil uygulama.